Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu solid state röleler. Solid state röle nedir? Nasıl çalışır? Nerelerde kullanılır? Bu videoda sizlere onları anlatacağım. Her elektronik malzemenin olduğu gibi solid state rölelerde elektronikte aslında çokça kullanılan, sıkça kullanılan ve vazgeçilemeyecek ürünlerden. Kısaca SSR diye geçer arkadaşlar solid state röle. Solid state röle demek aslında katı hal rölesi gibi bir şey. Katı halden kasıt şu: herhangi bir hareketli parçası olmayan, tamamen stabil, durağan fakat elektronikte sizin işinizi yapabilecek şekilde dizayn edilmiş rölelere denir. Solid state röleler. Bakın burada Bedok marka BSSR denen, yani solid state röle. Bakın solid state röle. 50 amperlik bir solid state rölemiz var. Gördüğünüz gibi bu röle arızalanmış, yanmış ve o derece ısınmış ki artık dış plastik kılıfı erimiş. Demek ki bu solid state röleyi yüksek akım çeken bir yerde kullanıyorlarmış. Genelde de zaten öyle olur. Yani yüksek akım çeken, dur kalk yapan, parazit üretme ihtimali olan kısmında kullanılabilir. Atıyorum kuvvetli bir motorun kontrolünde kullanılabilir. Kuvvetli bir ısıtıcının rezistansın kontrolünde kullanılabilir. Bu gibi yerlerde solid state röleler kullanılır. Neden diye soracak olursanız içerisinde mekanik bir parça olmadığı için, normal rölelerde olduğu gibi mekanik bir parçası olmadığı için, kontakları olmadığı için yüksek akımla çalışan malzemeleri sürerken kontaklarda oluşan o arkların, parazitlerin önüne geçilmiş olur bu solid state röleler sayesinde. Şöyle düşünün, çok kuvvetli bir makinenin motorunu kontrol edeceksiniz. Dur kalk yaptıracaksınız arkadaşlar. Bu dur kalk işinde normal kontaktörler, normal röleler kullanırsanız orada rölelerin kontakları birbirine açılıp kapanırken yüksek akımın oluşturduğu o ark sebebiyle o kontaklar üzerindeki platinler bir müddet sonra erimeye başlayacak ve o orada oluşan arklar da, yani yapışırken birbirinden ayrılırken oluşan arklar da sizin bu motorun kontrolünü sağladığınız elektronik devrenize parazit olarak geri dönecek. İşte bu gibi durumlarda solid state röle kullanılır. Solid state rölelerde giriş kısmıyla çıkış kısmı arasında herhangi bir elektriksel bağlantı söz konusu değildir arkadaşlar. Yani biz buradan kontrol ettiğimiz çıkıştaki motorla kontrol ettiğimiz devre arasında bir bağlantı yoktur. Yani bu arayı tamamen birbirinden bağımsız, birbiriyle hiçbir elektriksel teması olmayan bir malzeme gibi düşünebilirsiniz solid state röleleri.
Şimdi burada gördüğünüz gibi bir solid state rölenin iç şeması var arkadaşlar. İç bağlantı şeması var. Şimdi birazdan bu devreyi gerçekleştireceğiz zaten. Hemen şunu da şöyle koyalım. Bakın burada gördüğünüz bağlantı şemasında da bakın şu kısımla, şu direnci şöyle çekelim. Şu kısımla şu kısım arasında herhangi bir elektriksel bağlantı söz konusu değil. 3 volt ile 32 volt arasında bir kontrol voltajımız var. Ve bu kontrol voltajımız dediğim gibi hiçbir elektriksel bağlantı olmadan bu kısımdaki yaklaşık 230 volt AC ile çalışan her türlü cihazı açma, kapama ve kontrol etme işini yapıyor. Tam şu ortadan ayrılmış olarak. Peki şimdi diyeceksiniz ki ya abi iyi tamam bu burayı kontrol ediyor da elektriksel bağlantısı da yoksa nasıl oluyor da kontrol ediyor diye. Şimdi bakın burada bir bizim optokuplör dediğimiz optik bir malzeme var arkadaşlar. Bu optik malzemenin içerisinde bir kızılötesi diyot ve AC gerilimi kontrol edeceğimiz için de bir triyak var arkadaşlar. Bu triyağın gate'i, aynı şurada da mesela bakın bir triyak var ama bu triyağın bir gate'i var. Bu gate ucu kontrol ucu. Triyağı açıp kapattığımız kontrol ucu. Ama buradaki triyakta bir kontrol ucu yok. Normalde şurada bir gate ucu olması lazım değil mi? İşte bu gate ucu ışığa duyarlı bir gate ucu arkadaşlar. Buradaki kızılötesi ışığa duyarlı bir triyak var. Buradaki kızılötesi ışık yandığı zaman bizim triyağımız iletime geçiyor. Söndüğü zaman bizim triyağımız yalıtıma geçiyor. Bu sayede de AC bir gerilimi biz DC bir gerilimle ve arada elektriksel bir bağlantı olmadan sadece optik bir bağlantıyla kontrol etmiş oluyoruz. Bu gördüğünüz yanan solid state röle bir reklam firmasının makinesinden söküldü. Bu reklam firmasının uzunca yani büyük dijital baskı makineleri var. Bu baskı makinelerinden çıkan brandanın boyalarının hızlı bir şekilde kurutulması için de makinenin brandayı saran kısmında büyük rezistanslar var. Çok kuvvetli rezistanslar var. Bu rezistanslar 5000 watt, 6000 watt güçlerinde rezistanslar arkadaşlar. İşte o rezistansları kontrol eden malzemeymiş bu solid state rölemiz ve hiçbir hareketli parçası olmadığı için normal rölelerde olduğu gibi hem gürültüsüz çalışma özelliğine sahip hem de ark falan yapmadığı için etrafına herhangi bir elektriksel parazit yaymıyor. Artı optik olarak birbiriyle yalıtıldığı için arkadaşlar çıkıştaki malzemenin üzerindeki parazitler girişteki elektronik devrelerimizi etkilemiyor. Şimdi bu yanmış olan solid state rölemizi şöyle koyalım ve şema üzerinden birazcık solid state rölelerin nasıl çalıştığını sizlere aktaralım.
Bakın şimdi burada bir triyağımız var. BT137 600E diye arkadaşlar. Bu triyak AC gerilimi 230 voltluk herhangi bir cihazı kontrol etmek üzere burada. Bunu şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şu şekilde buraya bir lamba bağlayayım ben. Bu lambanın ucunu AC 220'ye verdim ben. Line diyelim buraya. Buradaki diğer ucu da nötre verdim arkadaşlar. Yani bu uç faz, bu uç nötr. Faz ucu geliyor, lambanın üzerinden geçtikten sonra triyak sayesinde nötre ulaşamıyor. Ta ki ne zamana kadar? Biz triyağın gate'inden bir akım akıtana kadar arkadaşlar. Triyağın gate'inden bir akım akıttığımızda triyak iletime geçiyor ve bizim lambamız yanıyor. Fakat ne zamana kadar? Şimdi bu bizim AC gerilimimizde şöyle bir sinyalimiz söz konusu değil mi? İşte bu sinyalin her bir alternansında, yani artı gerilimler geldiğinde gate'i iletime geçireceğiz. Eksi gerilim geldiğinde ise, eksiye döndüğünde ise alternans bizim triyağımız tekrar yalıtıma geçecek ve biz tekrar gate üzerinden bu triyağı sürmemiz gerekecek arkadaşlar. Yani hem artı gerilimlerde bir sürüyoruz hem de eksi gerilimlerde bir sürüyoruz. Onun içindir ki triyakların gate'i yine AC gerilimle, bakın şu hat üzerinden yine AC gerilimle sürüyor. Yani buradan siz kızılötesi ışığı verdiniz. Burada sürekli ışık var ve buradan gelen artı alternans da bu iletime geçti. Buraya artılık gönderdi. Triyağımız iletime geçti. Lambamız yandı. Eksi gerilim geldi. Işık hala burada sabit olduğu için buradan bu sefer eksi alternans geldi. Buradan triyak iletime geçti. Bu sefer eksi alternans sayesinde tekrar gate'imiz triyağımızı sürdü ve hem artı gerilimde hem de eksi gerilimde bizim lambamız yanmış oldu arkadaşlar AC gerilimde. Burada kullanılan dirençler tamamen buradaki triyağın akım sınırlaması için kullanılan dirençler. Buradaki 10K ise bizim triyağımızın yalıtıma gittiği zamanlarda hemen şaselenip yalıtıma gitmesi için, yani triyağımızın tam kapanması için gereken bir 10K. Burada gördüğünüz 100 nanofarad 400 voltluk kondansatörse yine bu hat üzerindeki küçük ripple'lar, ripple dediğimiz parazitleri sönümlendirmek için kullanılmış 100 nanofarad 400 voltluk bir kondansatör. Şimdi burada bakın MOC 3020 diye bir malzeme kullanılmış. Bu MOC 3020'nin özelliği ne? Bir optokuplör optik olarak çalışıyor. Çıkışında triyak var, girişinde bir kızılötesi led diyot var arkadaşlar. Fakat başka bir özelliği daha var. O da Sıfır geçiş dedektörlü olması bu optokuplörün. Şimdi diyeceksiniz ki sıfır geçiş dedektörü nedir abi? Alternatif akımla sürdüğümüz elektronik cihazlar, diyelim ki burada bir lamba var ve biz alternatif akımın artı alternansında iletime geçirdik triyağı, lambamız yandı. Peki eksi alternansında iletime geçireceğimiz zaman biz şuradan rastgele bir anda verdik. Verdiğimiz anda bizim eksi alternansımız hadi eksi 100 volt civarındaysa, yani sıfırda değil de 100 volttaysa, bu 100 volt birdenbire lambaya geleceği için sıfırdan 100 volta kadar henüz ısınmamış olan lambaya birdenbire 100 volt vereceği için, ya da atıyorum bir motor için düşünelim, sıfırdan 100 volta yavaş yavaş kaldırmak yerine birdenbire 100 volt verip o motorun vurmasını önlemek için arkadaşlar buradaki MOC 3020 optokuplörümüz sıfır geçiş noktası algılayıcısına, yani dedektörüne sahip. Buradan gelen alternanslar ne zaman sıfır noktasında geçiyorsa işte o sıfır noktasında iletime geçmek üzere yapılmış. Yani siz buradan verdiniz, o anda alternansın sıfır noktasında değil 100 volt noktasında diyelim bizim gerilimimiz, işte hemen o anda iletime geçmiyor buradaki optokuplör. Ne zaman? Ta ki bu alternans buradan dolanıp sıfır noktasına geldiği anda iletime geçip bizim buradaki triyağımızı sürmesini sağlıyor ve bu sayede burada bağlı elektriksel cihazlar, motor olabilir, lamba olabilir, rezistans olabilir, birdenbire yüksek gerilimlere maruz kalmamış oluyor ve bu da orada kullanılan malzemenin daha uzun ömürlü olmasına, daha uzun süreler dayanmasına sebep oluyor. Şimdi devremizin 220 kısmının nasıl çalıştığını anlattık. Bir de giriş kısmına bakalım. Şimdi burada bir LED diyotumuz var. Bu LED diyotun akım sınırlaması için 47 ohmluk bir direnç koymuşlar. Yine burada 220 ohm 2 wattlık bir direncimiz var. Ve hemen eksi alternansımıza gitmiş. Şimdi diyeceksiniz ki peki burada 2N3904 transistör niçin kullanılmış? Yani bu transistörün burada işi ne? Hemen ondan bahsedelim arkadaşlar. Fark ettiyseniz giriş voltajımız 3 voltla 32 volt DC arasında. Yani çok değişken bir aralık var. Bakın burada da orijinal solid state rölede 4 voltla 32 volt DC arasında herhangi bir voltajda çalışabileceğini söylüyor bize. Bu durumda biz 3 volta göre buradaki dirençleri ayarladık ve hadi biz bunu 24 voltla sürecek olduk. O zaman buradaki dirençlerin değerinin değişmesi lazım. 24'e göre ayarlanması lazım ki LED'in üzerinden fazla akım geçip LED diyotumuzu bozmasın. Biz buradaki dirençleri devamlı değiştiremeyeceğimize göre, buradaki ayarlı voltaj her değiştiğinde değiştiremeyeceğimize göre o zaman burada 2N3904 transistörümüz de Bir akım sınırlayıcı devre yapmış. Biz 3 volt verdiğimizde geliyor diyotumuzun, LED diyotumuzun üzerinden akım geçip şaseye gidiyor. 4 diyelim ki bu voltaj, bu diyotun çalışma voltajı 2.2 volt. Ve siz buradaki direnci minimum 2.2 volta göre ayarladınız. Yani minimum 2.2 voltta bu LED sağlıklı bir şekilde çalışacak şekilde ayarlandı. Peki 10 volt verdik. Ne oldu o zaman? 7.8 voltluk bir fazla bir akım geçineceğinden hem LED diyodumuz bozulacak hem de ki bu dirençler yıpratmış olacak. Bu gibi durumlarda işte arkadaşlar transistörün base'inden transistör iletime geçirilip fazladan akım transistör üzerinden akıtılıp şaseye, LED diyodumuzun üzerinde sabit 2.2 volt gibi bir gerilim kalması sağlanıyor. Bu konunun detaylarını öğrenmek istiyorsanız kanalımızda ben linkini hemen ekranın sağ üst köşesine koyacağım. Lityum iyon pillerin BMS devresi nasıl yapılır onu anlatmıştık o videomuzda. Orada da aynı mantıkla lityum iyon pillerin üzerine fazla bir gerilim düşmesinin önüne geçilip yine bir transistörle fazla akımın, fazla gerilimin şaseye aktarılacağını anlatmıştım. O videomu izlemeyen arkadaşlarım varsa dediğim gibi ekranın sağ üst köşesine linkini koyacağım. Oradan direkt tıklayarak gidebilirsiniz. Giriş kısmımız da bu şekilde. Buradaki diyotumuzda ters gerilim verdiğinde devremizi korumak için arkadaşlar, siz ters gerilim verdiğinizde hemen bu diyot üzerinden kısa devre olup devrenin geri kalanına herhangi bir hasar vermemiş oluyor. Önümdeki şemayı evet birazcık karaladık, birazcık sizlere detaylı anlatabilmek için düzenini bozduk ama temiz halini isteyen arkadaşlarım varsa videonun başlangıç kısmına gidip temiz halini görüntüleyebilirler. Evet, burada gördüğünüz devreyi hemen buradaki dekota üzerine daha önceden bu metodu kullanmıştık ve çoğu arkadaşımızın da hoşuna gitmişti. Bu dekota üzerine devreyi kuracağız ve buradaki şemanın çalışıp çalışmadığını hep birlikte göreceğiz. İsterseniz hemen bunun kurulumuna geçelim. Fakat ondan önce tasarladığınız baskı devreleri çıkartabilmeniz için videomuzun sponsoru olan JLCPCB'nin reklamını gösterelim bir. Reklamdan sonra da bu devrenin hazır dizilmiş haliyle çalışıp çalışmadığını hep birlikte kontrol ederiz. JLCPCB firması gördüğünüz gibi arkadaşlar çok profesyonel baskı devreler yapabilen bir baskı devre firması. Bu adamlar 5 tane 10 santime 10 santim kadar PCB'yi 2 dolara basıyorlar sevgili arkadaşlar. Eğer siz de tasarladığınız, çizdiğiniz baskı devreleri profesyonel olarak bastırmak istiyorsanız JLCPCB firmasıyla çalışabilirsiniz arkadaşlar.
JLCPCB'nin linki aşağıda açıklamalar kısmında olacak. Linke tıklayıp o link üzerinden siteye çizdiğiniz baskı devrelerin Gerber dosyasını yükledikten sonra siparişinizi dört dörtlük bir şekilde JLCPCB firmasına verebilirsiniz. Devremiz gördüğünüz gibi dizildi ve şu anda test edilmek üzere hazır bir vaziyette bekliyor. Yalnız ondan önce bağlantılarını göstermek istiyorum. Bakın bu siyah kablomuz bizim prizden gelen 220 kablomuz. Buradaki klemense giriyor. Faz ucu diyelim bu kırmızı için. Faz geldi. Lambaya girdi arkadaşlar. Bakın bu beyaz lambadan. Lambadan çıktı ve bizim solid state rölemizin 2 numaralı bacağına girdi. Aynen şurada şemada olduğu gibi bakın 2 numaralı bacağına girdi. 1 numaralı bacaksa nötre gitti. 1 numaralı bacağımız da şu. Bu da çıktı. 220 fişimizin maviyi de nötr kabul edersek 220 fişimizin nötrüne girdi. Faz geldi, lambanın üzerinden dolaştı, 2 numaraya girdi, 1 numaradan çıktı ve nötre girdi arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi fişimiz takılı. 220 volt burada var şu anda. Hemen onu bir göstereyim size. Şöyle yapayım ve 220'mi hemen şuradan size göstereyim arkadaşlar. Bakın 230 volt AC gerilimimiz fişimizin ucuna geliyor. Fakat lambamız yanmıyor şu anda. İşte lambamızın yanabilmesi için hemen girişten 3 voltla 32 volt arasında herhangi bir voltaj vermemiz gerek demiştik. Lityum iyon pilimizin voltajı da 4 voltmuş arkadaşlar. Hemen kameraya onu da gösterelim. 3.999 volt, yani 4 volt diyelim. 4 voltluk voltajımızı hemen eksi ve artı girişlerimizden doğru bir şekilde verdiğimde gördüğünüz gibi 220 voltluk lambamız yandı. Yani 3.7 voltluk pille 220 voltluk bir lambayı kontrol etmiş olduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve her seferinde verip çektiğimizde devremiz gayet güvenli bir şekilde 220 volt lambamızı yakacak. Neden derseniz biraz önceki anlattığım şekilde buradaki MOC 3021 MOSFET'imiz 3020 de olur. Aynı sayılırlar. Biz 3021 kullandık. 3021 optokuplörümüz sıfır geçiş dedektörüne sahip olduğu için biz ne zaman verirsek verelim 220 volttan gelen alternansların sıfır noktasını yakalayıp yükümüze ona göre çıkış veriyor buradaki optokuplörümüz. Gördüğünüz gibi 3.7 voltla 220 voltu tamamen elektriksel olarak birbirinden bağımsız bir şekilde kontrol ettik. Siz işte bu pilinizin yerine bir Arduino kullanabilirsiniz. Arduino'nun çıkışıyla buradaki 220 volt kontrol edebilirsiniz. Neticede bakın ben buradan çıplak elle dokunuyorum, kısa devre ediyorum. Herhangi bir durum söz konusu değil. 220 volttan hiçbir şekilde etkilenmiyorum. 220 voltta burada patlasa, çatlasa, yansa bizim giriş kısmımıza hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bu şekilde verdiğimizde lambamızı gayet güzel bir şekilde Arduino ile kontrol etmiş olacağız. İlla ki Arduino şart değil. PIC kullanabilirsiniz. Başka mikro işlemciler kullanabilirsiniz. 5 volt çıkışında, 12 volt çıkışında, 24 volt çıkışında her türlü devrenizi bu devreye bağlayıp lambanızı, motorunuzu, ısıtıcınızı tabii ki de BT137'nin müsaade edebileceği güçler kapasitesince kontrol edebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk sevgili kayaelc kanalı takipçileri. Bu tür teknik ve bilimsel konulara ilgi duyan ve merak olan arkadaşlarım varsa lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.